Ah.
Ananı satayım.
Ya baştan olur mu lan?
Kaç. Merhaba arkadaşlar, ben Like Boss TR'den Emran. Bugün yanımda Emre var. Of.
Evet, ben varım. Ha, Emirhan. Emirhan neredesin?
Gel ışığıma gel.
Seni bulmaya çalışıyorum.
Arkamızda arkamızda, koş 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 koş. Slenderman Co-op oynuyoruz.
Anladığınız kadarıyla.
<laughs> Anlayamam. Anlayamazsınız.
Anlayamazsınız.
Aynen.
Yoksa ışığı kapat lan. Sadık.
Biliyorum. İşte böyle ne kadar korkunç olabilir ki? Ananı, burası çok karanlık. Aç aç.
Gel gel. Allah. Harbiden de karanlık.
Gel gel. Aa! Kaç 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 kaç.
Orada mı?
Arkamızda, kaç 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 kaç.
Kanka bu arada WASD ile oyna, mouse'tan şey değiştirme, daha kolay oluyor.
Aynen lan.
Onu keşfettim. Takılıyor çünkü mouse aynı görev gördüğü için AV'de.
Yo yo, ben direkt W'ya basıyorum ya. O neydi lan?
Long diye ben görmedim de yani long diye çıkıyor, gözler falan korkunç. Slenderman nasıl ağaçların arasında duruyorsa bu.
Biz bu oyunu bitireceğiz ama 4 kişiyiz. <laughs> Bitirelim bir zahmet.
Slenderman'in kardeşi bu.
Ha.
Evet, amcaoğluymuş daha çok.
Gel bak ha, hep aynı.
Şu bütün ağaçlar aynı lan, sinirim bozuluyor.
Buralarda çıkabilir.
O değil de iki tane tesisatçının ne işi var lan burada bu saatte? Ya oyun sabah olmuyor arkadaşlar. <laughs> Öyle saçmalı bir şey var.
Aynen mi?
Görürsen söyle, ben arkaya bakıyorum.
Bismillah.
Arada.
Burada Emre gel. Gak sesini duydum.
Belli oluyor. Kargalara güven olmaz falan.
Burada. Dur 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 dur.
Allah.
Dur. Kaç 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 kaç.
Beni takip Shift'e basılı tutuyorsunuz arkadaşlar koşmak için. Bilmeyenlere söyleyeyim. Daha bu oyunu hiç oynamayanlar var.
Ha, ben indirme linkini alta veririm. Bu modlu bizim oynadığımız kurt murt var.
Aynen.
Ama çok korkunç, oynamayın.
Yani normalinden daha korkunç ve ama ve daha zor yani.
Tavsiye etmiyorum.
Zorluk sevenlere iyi olabilir ama daha önce Slenderman'i oynamanızı tavsiye ederim çünkü bayağı zor bir oyun. Slenderman'e. Ama Slenderman The Hunt oynamanızı öneririm yani. Şahsen oynuyorum ben. O kadar korkunç değil ve kolay da yani. Ses girdi bence. Ses girdi, ses girdi. Bak buralarda olabilir. Hep karanlığın içinden çıkıyor pezevenk.
Gelsin lan.
Çok ağaç var burada. Birden çığlık atıyor ya. Ödüm bokuma karışıyor.
Direkt abi evet hiç.
Ben kulaklığı atabilirim vallahi, kusura bakmayın. Mikrofon da kırıldı.
Orada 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 çocuğu anneni var ya, bulacağım senin yavşak. Yavşak, bulacağım seni yavşak. Bu ne?
O kadar çok küfür edemiyorum yoksa Emre benim kişiliğimi bilir.
Emirhan çok üfürüyorsun, çok üfürüyorsun.
Oh.
Videoda bak onlar çok
Ama ne yapayım? Ananı var ya anasını sik. Bunlar babadan oğula.
çok yavaş konuş. Emirhan çok yakın konuşma mikrofona.
Bunlar babadan oğula nesil herhalde bu analarını siktiklerimin orospu çocukları.
Hadi önden ben gidiyorum. Vazgeçtim.
<laughs>
Allah orada bir şey gördüm.
Ne gördün? Ay ay.
<laughs>
<laughs>
Düşmedim, düşmedim. Düşmedim, düşmedim.
Emre dümdüz koş. Emre dümdüz koş.
Emirhan.
Dümdüz koş, ben kaçtım oradan.
Emirhan.
Öldüm deme.
Kulaklık çıktı. <laughs>
Öldüm deme.
Oyunu kapattım.
Lan ben tek miyim şu an?
Evet.
Ananı satayım.
Aa, annem düştüm zannetmiş lan.
Emre.
Aa.
Oğlum bak seni döverim ha.
Oğlum.
Ay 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 ay. Server'a gir orospu çocuğu.
Yok ben almayayım böyle. <laughs> 5 dakika bu.
Gir, yoruldum. Oh, ter boşaldım amına koyayım.
Ay.
Ananı siktim orospu çocuğu.
Girmeye çalışıyorum kanka.
Oh. Giremezsin ki.
Niye?
Giremiyorsun ben oyundayken.
Aa evet giremiyormuş. Yok giriyorum. Aa giremiyorum, bir dakika dur.
Not buldum.
21.
Lan ben çıkıyorum lan. <laughs> Korkuyorum lan.
Dur lan gelebilirsem geleyim de yoksa çıkarsın.
Gelemiyorum, gelemiyorsun. Merhaba.
Bir dakika dur deneyeyim.
Evet arkadaşlar, bizi Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Canlı yayınımız olacak.
Biraz kısa oldu. <laughs>
Aynen. Oğlum ne yapma, siz oynayın da göremedim. Ananı! Ananı, ananı, ananı bulacağım.
O çığlık olması çok iyi olacaktı.
Ay nerede o bu çocuğu? Gel buraya, gel öldür beni yavşak.
Nesilden nesile.
Yavşak. Yavşak gel öldür beni. İbne kaçtın değil mi, korktun değil mi? İbne.
Yalnız Emirhan dibine girme fena oluyor ya. Denedim ben tek oynarken. Altına sıçıyorsun dibine girersen.
Görüşürüz arkadaşlar. Bizi Facebook gibi yerlerden takip etmeyi unutmayın. Bye. Hadi hadi. Çık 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 çık.